Oh. Nerede?
Orası.
Ay.
Anne, iyi misin?
Ah. İyiyim iyiyim. İçim bir tuhaf oldu birden.
Heh, tamam.
İyiyim.
Tamam, tamam bırakalım şimdi bunları. Kimse yokken yanaşalım.
Baba şimdi ne yapacağız biz tam olarak?
Eve sokulup bakacağız.
Olmaz baba, biz çok kalabalığız. Yalnız gideceğim. Birisi görürse Azam'ı arıyordum derim, bahanem olur benim için de.
Doğru söylüyor.
Doğru.
Tamam, yalnız çok dikkatli ol. Kulaklığını da unutma.
Tamam. Siz de dikkat edin.
Ben bilgisayarı hazırlayayım.
Çağdaş'a geldiğimi haber ver.
Haber vereyim. Azam Beyler geldi.
Hoş geldiniz. Buyurun. Ne oldu, bulamadın mı bir şey?
Ben de o konuyu konuşmak için gelmiştim.
Biz konuşma faslını arkadaşınla çoktan geçtik Azam. Acelemiz var.
Evet. O faslı bensiz geçmişsiniz maalesef. Şimdi ne yapabileceğimize bir bakalım. Öncelikle bu evde çalışan, girip çıkabilen herkesle teker teker konuşmak istiyorum. Ayrıca soygun gecesiyle ilgili en ufak detayı atlamadan her şeyi bana anlatmanız lazım.
Soygunculardan hiçbir iz yok. Evde çalışanlardan bir şey bulabileceğini zannetmiyorum ama yine de sen bilirsin.
Vallahi orası belli olmaz. İçeriden birinin yardımı olmadan bu eve girmek, kasandaki her şeyi çalmak pek mümkün görünmüyor. Olay gecesi ve sonrasında kaçan, işten ayrılmak isteyen kimse olmadı mı?
Yok, olmadı. Herkesi sorguladık. Dediğin gibi biri varsa da şimdilik açık vermedi.
Yani o gün burada olan herkes hala burada diyorsun, öyle mi?
Evet, burada. Badi. Badi yok. O gece burada olup şimdi nerede olduğunu bilmediğimiz bir kişi var, Badi.
Kim bu Badi?
Badi benim bir görüştüğüm arkadaşım, özel bir iş için konuşacaktık kendisiyle. Ama nasıl olduysa soygun gecesi ortadan kayboldu.
Ya siz soyguncuyu bulmuşsunuz, bana ihtiyacınız kalmamış ki.
Ne diyorsun lan sen? <clears throat> Kardeşim ne diyorsun? Ne demek ihtiyacın kalmadı? Şş. Alo.
Badi o kalibrede bir adam değildir. Yapamaz öyle şeyler. Hem ben istediğim için onu buraya aldık. Zaten nasıl olduysa kaçıp gitti o akşam.
Nasıl olduysa mı? Ya o adam soygunu planlamış, evine girmiş, kasandaki her şeyi çalmış, sen hala nasıl olduysa mı diyorsun?
Azam diyorum ki ben istediğim için onu içeriye aldık. Bunun neresi plan?
Onu Badi'yi yakalayıp sorgulamadan anlayamayız. Peki hiçbir iz yok mu bu Badi'den? Peşini bırakmadınız inşallah.
Yok, tabii ki bırakmadık. Takip ettik. Hatta geçen gece biriyle buluşacağını öğrendik. Fakat elimizden kaçırdık, şanslı yine kaçtı.
Kimle buluşacakmış öğrenebildiniz mi?
Onu da takip ettik. Sonra biri çıktı ortaya, onu da kurtardı elimizden. O da kaçtı.
Ne zaman oldu bu?
İki gece önce.
Başka detay?
Başka detay, bir dağ evi var. Dağ evine kadar takip ettik onları. Normal bir ev gibi görünüyordu. Ama nasıl olduysa sanırım gizli bir geçit varmış. Ortadan kayboldular, kaçtılar.
Nasıl bitti abi bu? Nerede?
Poyrazköy tarafında, ormanın içinde bir dağ evi. Dışarıdan her şey normal gözüküyordu ama biz içeri girdiğimizde onlar da yerin altından kaçıp gittiler.
Yalnız kadın kaçarken sekiyordu. Oktay sanırım bacağından vuruldu.
Evet Çağdaş.
Ayağım, ayağım çok acıyor. Ben burada çalışıyorum.
Çalışıyorsunuz.
Evet.
Tam olarak ne yapıyorsunuz onun için?
Çağdaş Bey'in kızına piyano dersi veriyorum.
Bu heykel nasıl beni sana getirdiyse sen de beni çaldıklarınızı sakladığın yere götüreceksin. Tamam mı?
Aa, hayır, hayır, hayır. Azam, Azam polis olmaz.
Ne demek polis olmaz?
Çünkü peşimdeki adamlarla yüzleşmek istemiyorum.
Ne?
Azam bak lütfen polis olmaz.
Abi.